Allah biz doğru oldukça yolumuzu hep güzel etsin. Yanlış yaptığımızda tövbelerimizi kabul etsin. Yanlışının farkında olup da yanlışından nedamet duyanlardan eylesin. Dünyadaki günahların ahirete karşılığı vardır. Hiçbir şey unutulmayacak. Zerre kadar olan şey dahi hesaba çekilecek, girecek. Deftere yazılacak. O defter mahşerde açılacak. Deftere bakacaksın ve diyeceksin ki hakikaten Allah her şeyi yazmış. Hiçbir şey unutmamış diyeceksin. Deftere baktığında. Gelin o defterde yer alacak olan günahlardan bir kısmını sizinle sayalım beraber. Zekatı vermemek. Çünkü zekatta fakirin hakkı vardır. Fakir o hakkı almalı. Ama gönül rahatlığıyla zekat verecek kişi ne verecekse gönül rahatlığıyla onu vermeli. Zekatı vermeyen neyle karşılaşacak ahiret aleminde? O mal ısırıcı bir hayvana dönüşüp ona eziyet edecek. Zekatı bu korkudan mı vermeliyim? Hayır, gönülden vermelisin. Allah rızkı dilediğine verir. Yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Öyle diyor. Rızkı dilediğime veririm hesapsız. Rızkımı dilediğimden de kısarım. Bir imtihan gereği olarak. Ama sen imtihanın içinde malının hakkını vermezsen fakire ve garibe, garibana, o zaman o bir ısırıcı bir hayvan gibi seni rahatsız edecek mezarında. Tabi bu gece yine sevgili Abdurrahman Önül kardeşim bizimle beraber. Ferdi ve ekibi yine efendim bizimle beraber. Malı yeminle satmak en kötü günahlardan biridir. Yemin vatandaşı inandırır. Der ki dini bütün bir adam, temiz bir adam, olgun bir adam. Yanlış yapmaz, sahtekarlık yapmaz. Ama sahtekarlığın görüntüyle işi yok. Müslüman görünür veya tam, tamamen din dışı görünür, ikisi de sahte iş yapıyor olabilirler. Hep öyle olmuştur tarih boyunca. Kimisi elbette ki dinini öne çıkararak, dini inan, inancını öne çıkararak güven vermiş ama sahtekarlık yapmıştır. Dinin onunla ilgisi yok. Onun da dinle ilgisi yok. Adında var din. Ağzında var sadece. Kimisi de din düşmanlığını malzemeye çevirir. Aynı kapıya çıkar. Samimiyetsizlik kimde varsa sahtekar odur. Kim olursa olsun.
Malı yeminle satan, öyle deniyor. Üç kişi vardır ki ahirette Allah onlara rahmet ve merhamet nazarıyla bakmayacak. Allah onlara gazap edecek yani. Allah onları temize çıkarmayacak. Allah onlara azap edecek. Üç insan var. Üç sınıf. Birinci sınıf elbisesini yerden sürüyerek. Hocam nasıl oluyor bu? Eskiden şımarıklığın, azgınlığın, teref diyoruz buna. Azgınlık, şımarıklık, ukalalık. Bunun temsili neydi? Adam elbise giyerdi ama elbisesini yarım metrede yerden uzatırdı. Yere sürüne sürüne giderdi. Bir de, bir de elbisenin yere sürünen tarafına boncuk boncuk asardı. Zengin adam, büyük adam. Onun için Hazreti Ali bir gün fistan giydirmeye, fistan dikmeye gitti. Fistan bizim bildiğimiz gömlek ve entari. Adama dedi ki benim buramı yani kumaşı keserken şöyle kes dedi adama. Şuradan yani. Şuradan değil. Şuradan kes. Adam peki dedi. Pantolon, pantolonla benzer bir şey de giyiyordu. Onu keserken de bileğimin üzerinden kes dedi. Adam dedi ki sen deli misin dedi. Hazreti Ali tanımıyor. Sen deli misin dedi. Herkes uzun giymeye çalışıyor zengin görünmek için. Sen ise kısa kısa kestiriyorsun. Sen bilerek mi yapıyorsun bunu dedi. Sen deli misin dedi. Hazreti Ali evet dedi. Bir Müslüman samimiyetinden dolayı bu adam anlamaz bu işlerden. Bu adam, bu adamı dolandır. Bu adam anlamaz bu işlerden. Denilmedikçe diyor, kamil iman sahibi olmaz. Ne demek bu? Sahtekar değil. Sahtekar olmadığı için kandırılabiliyor. İyi niyetli. Herkesi kendisi gibi biliyor der, dersiniz ya. Herkesi kendin gibi. Adam kötüyse herkesi kendi gibi kötü biliyor. İyiyse herkesi, herkesi kendisi gibi iyi biliyor. Onun için bazen samimiyetinden, dürüstlüğünden, üçkağıtlığı bilmemesinden özür dilerim. Sahtekarlığı bilmeme, bilmemesinden kolay kandırılabilir bazen Müslüman. Hadisin ifadesi bu. Benim ifadem değil. Onu diyor Hazreti Ali.
İki, iki yani Allah'ın sevgiyle bakmayacağı ikinci kişi kim? İyiliği başa kakan adam. İyilik yaptı sürekli gördüğünde ben sana iyilik yaptıydım ya, ben sana şunu yaptıydım ya der, der ve durur. İkinci de odur. Sahtekar. Üçüncü adam ticarette yeminle mal satan adamdır. Onun için büyüklerden biri efendim kumaş almaya gitti. Kumaş satan adam kumaşı yere ser önüne koydu. Kumaşı açarken Allahümme salli ala Muhammed gibi şeyler söyledi. Yani dini bazı zikirler söyledi. Kumaş alacak alan adam dedi ki ben almıyorum. Niçin diye söylediğinde sen sattığın bu kumaşı benim yanımda açarken Allah'ın adını andın. Allah'ın adını onun yanında anma. Yani beni inandırmak için mi bunu söyledi? Burada tabii niyet önemli. Niyeti bilemeyiz. Adam vardır sahtekarlığını örtmek için Allah'ın adını anar. Adam vardır kalbindeki nefsi örtmek için Allah'ın adını anar. Biz kalplerin sarrafı değiliz. Kalplerdeki imanı ölçen bir alet de olmadığına göre herkesi niyetiyle Allah'a bırakırız. Evet. Üçüncü günah, ahirete karşılığı ağır olan üçüncü günah, kibirlenmek. Kibir, büyüklenmek yani. Kibirlenen insan ahirette insan suretinde küçük karıncalar gibi haşredilecek. Geçen bir film izlemiştim. İnsanlar bir makinenin içine gidiyor. Makinalar onları küçültüyor. Bilim kurgu. Küçük insanlar. Karınca kadar. Bir insanın otuzda biri kadar. Onlar kendilerine göre bir dünya kuruyorlar. Dediğim gibi bilim kurgu filmi. İleride acaba nüfus çoğalınca, insanlar <laughs> çoğalınca dünyada genişlemeyeceğine göre e Mars'ta, Ay'a, Ay'a da henüz daha gidilmedi. Henüz orada kalıp kalmama kesin değil. Acaba insanlar küçül, küçültülecekler mi? Yeter yetmeyince yeryüzü metrekare olarak. Yani bunlar hepsi kurgu. Küçültmüş insanlar, küçük insanlar. Resulullah'ın dediği o. İnsanlar insan suretinde küçültülecek ve karınca gibi olacaklar diyor. Karınca insan yani. Hadisin ifadesi. Kim bu? Kibirli insan. Kibriyle, azametiyle insanları böyle şey gibi, karınca gibi görüyor, karıncaya çevrilecek. İnsanlara tepeden bakıyor. Sanki dağları o oynattı yerinden.
Halbuki hiçbir şey değilsin sen. Dün anne rahmine düşen bir su parçasıydın. Bugün varsın, yarın çürüyeceksin, vücudun kokuşacak, çürüyecek hepimiz gibi. Ve yarın sen yok olacaksın. Seni dirilten diriltinceye kadar. Allah seni diriltinceye kadar. Kibirlenenler cehennem halkının yanarken çıkardıkları çirkin ve kokuşmuş suları içecekler. Hocam bu kadar ağır bu cümleler. Evet, ağır bu cümleler. Daha ağır cümleler Kur'an-ı Kerim'de var. Peki Kur'an-ı Kerim niye cehennemden bahsediyor? Bahsed- girmesi gerekenlerden bahsediyor da onun için. Bütün insanlığa zulmetmiş, insanlara adam öldürmüş, rezillik yapmış, her türlü kötülüğü yapmış olan bir insan dünya hayatında karşılığını almadan giderse o insan zulmüyle mi kalacak? Hayır, ahireti var, hesabı var, kitabı var. Orada çıkarılacak herkes. Her şey çıkarılacak orada. Onun için var. Cennetin nimetleri sayılıyor. Evet. Hocam niçin sayılıyor? Neden bahsediyor cennet nimeti? Güzel, güzel içeceklerden, yeşilliklerden, arkadaşlardan, dostlardan, güzel sohbetlerden. Niçin bahsediyor? Sulardan, efendim insana güzel gelen ama sarhoş etmeyen enva çeşit içeceklerden. Niçin? İnsanların zafiyetleri bunlarladır da onun için. Evlenecekler diyor ahirette. Niçin? Çünkü dünya hayatında evleniliyor onun için. İnsanların her türlü arzusu vardır. Hocam orada ne verilecek? Ne istesen verilecek. Bazen örnekleme saadetinde örnekler ifade eder. Kevaibe etrab. Ne kadar yanlış tercümeler yapıyorlar. Kevaibe etrab. Yaşıt insanlar olacak cennette derken oradan başka başka tefsirler çıkartıyorlar. Kur'an'a bakın, hadislere bakın, kelimelere bakın, kullanılmış kelimelerine bakın Arapçada anlamı da doğru verin. Her şeyin mükemmeli olacak kevaibe etrab. Her şeyin mükemmeli. Orada bir fizikten bahsedilmiyor. Her arzu edilen şeyin en mükemmeli verilecek. Kabe o kelimeden türetilme bir kelime. Kabe, kevaib, mükemmel deme anlamına geliyor. Kemale ermiş olan bir ev. Cennette de kemale ermiş olan her şeyin güzelliği verilecek. Meyvenin de, efendim şunun da bunun da her şeyin en mükemmeli size verilecek. Allah cehennemden uzak etsin. Cenneti de elbette ki lütfetsin. Hepimiz cenneti isteyeceğiz tabii ki. Bir Müslüman cenneti ister ama veren Allah'tır. Diler verir, dilerse vermez. Mesela büyük günah, ahirete müteallik olan, ahirete yönelik olan günahlardan birisi rüya uydurmak. Rüya.
Rüya uyduruyor adam. Birilerinin dikkatini çekmek, onların onların iyi niyetini suistimal etmek için rüya uyduruyor. Deniyor ki azabı ile ilgili rüya uyduran adamın eline iki arpa verilir. Bildiğimiz iki arpa. Arpa var ya, hani yemek için, çorba için pişirdiğimiz arpa. Denir ki bu iki arpayı birbirine düğümle. Arpa düğümlenir mi? İki arpa düğümlenir mi? E, yapamam ama sen böyle düğümledin. Yalan uydurdun, rüya uydurdun. Bazen insanlar rüya anlatıyor, sanki bir, bir masal anlatıyor. Rüya uydurmak doğru değildir. Bir Müslüman rüya uydurmaz. Kulak hırsızlığı. Kulak hırsızlığı. Başkalarının mahremini dinlemek, ahirete karşılığı şiddetli olan azaplardan biridir.